Merhaba. Logo Mind Insight 1.58 sürümüyle birlikte hazır raporlar ve modeller güncellenmiştir. Sayfalar Netsis ve Tiger entegrasyonlarımızın her ikisinde de aynı biçimde görselleştirilmiştir. Yapılan bu güncelleme ile birlikte Malzeme Hareketleri app'inde özet sayfasında malzeme hareketleri uygulamasında nelerin gösterildiği, ERP üzerinden hangi verilerin kullanıldığı, uygulamanın hangi sorulara cevap oluşturduğu bilgileri yer alır. En altta ise raporun en son veri yükleme zamanı gösterilmektedir. Sayfada yer alan butonlar ile istenilen sayfalara geçiş yapılabilir. Genel durum analizi sayfasında giriş ve çıkış toplam tutarlarını yukarıda seçtiğiniz periyotlarda görüntüleyebilirsiniz. Aşağıda kapsayıcı içerisinde ise giriş ve çıkış hareketlerinin dağılımını ve hareket detayını seçtiğiniz periyotlarda görüntüleyebilirsiniz. Malzeme hareketleri son giriş çıkış sayfasında malzemelerin son giriş çıkış tarihlerindeki maksimum birim fiyatlarını görüntüleyebilirsiniz. Zaman analizi sayfasında giriş çıkış miktarlarının seçilen periyotlardaki dağılımını grafik üzerinde görüntüleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.